Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'de arkadaşlar Bootcamp atlayıp ekiplerin işlerinden geçeceğiz. Arkadaşlar bir tane de duyuru yapacağım. Arkadaşlar bu duyuru benim için cidden çok önemli. Dün analizlere baktım ve yüzde altmış yedilik büyük bir rakam abone olmadan sadece videolarımı izlemiş. Bu cidden beni üzdü. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de bildirimi açarsanız arkadaşlar atacağım videodan haberdar olabilirsiniz. Neyse çok uzattım, videoya geçelim. Hadi girelim arkadaşlar, uzatmadan, çok uzattım biraz, kusura bakmayın. Oyuna karınca gelmiş amına. Ya kardeşim niye vuruyorsunuz bana? Aha, McLaren mı? Abi al abi. Abi al, Allah'ını seviyorsan abi. Fakirim göte. Ne bağırıyorsun siker? Ya oyun bildiğin hayvanat bahçesine dönmüş amına. Neyse arkadaşlar atlayışımıza geçiyoruz efendim.
والله المصريين كس اخ.
Sensin o kardeşim.
Oğlum yirmi sekiz M S alıyorum lan, ne oldu, internetim düzeltti lan amına. Şöyle Bootcamp arkadaşlar atlayışımızı gerçekleştiriyoruz efendim derken anasının Suriye savaşı döndü. Kaç kişi atlıyor oğlum? Adam McLaren'la iniyor ya. Böyle para, böyle zenginlik hayatımda görmedim ben ya.
Ahmet.
Neyse arkadaşlar şöyle indik. Efendim efendim derken şöyle silahımızı bulduk.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Amına korum. Adam ışın. Oha! Lan bu ne oğlum, ölsene. Oha bu ne lan? Adam ölmüyor. Orospu çocuk. Adam ölmüyor lan. Oha! Oğlum böyle bug mı var? Ya sikiler bok bizi buluyor amına. Çık çık ya. Arkadaşlar tekrardan geldim. Kusura bakmayın. Önceki el nasıl bir pingim yirmi sekiz kardeşim. Amına koy. Ona rağmen öldüm lan. Hasar bug'ı var. Siker. Ya siz ne bakıyorsunuz oğlum, bekleyin mi? Oğlum ne yumruk. E, al al kardeşim al. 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 Ne yumruk atıyor? Ne yumruk atıyor? Al al.
Sensin o kardeşim.
Ahmet.
Kambur namım var Arabik.
Sensin o kardeşim.
Üstünü versene lan.
Sensin o kardeşim.
Üstünü at üstünü. Üstünü at üstünü. Hello Arabik. Üstünü at Arabik. I love you. Ha. Orospu. Evet arkadaşlar yeniden bootcamp'e atlayışımızı gerçekleştiriyoruz efendim. Bugün şimdi yirmi dört M S alıyorum. Allah Allah ya. Atladım arkadaşlar. Hadi bak bu el, bu el kardeşim hadi oynayalım bak düzgün bir şekilde. Alalım kilimizi çıkalım kardeşim hadi ya.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
İzliyoruz ke, devam ke, oynuyoruz ke, adam vuruyoruz ke. Bak o salakları buraya atlamadı. Hayatının yanlışını yaptılar. Şimdi ben buradan S on iki K alacağım. Ve biraz ses kasamıyorum.
Elini indir, hareket yapma amını ızı.
Orus, aha vurdum valla.
Yok am.
Kıyafeti de güzelmiş. Adam yukarıda arkadaşlar, çok kork. Oğlum bu ses ne ya? Ulan adam. Dur bakalım şöyle pusalım. Dol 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 dol.
Ah be, duvardan vurmam yok muydu? Ya nasıl ölmüyorsun? Amına kol arabı nasıl ölmüyorsun? Evet, tekrardan geldim. Biliyorum sıkıldınız ama farkındayım amına. Ya arkadaşlar sabahtan beri atlıyorum, hep ölüyorum. Sıkıldım cidden bak abi. Birisinde bak olur, birisinde Arap amına hile. Neyse bak bu el olacak kardeşim bak. Bu el adam akıllı oyunumu oynayayım. Ondan sonra siktir. Adam dinozor olmuş. Tipe bak. Am dinozor. Arkadaşlar umarım video sesim iyi gidiyordur. Yoksa s**aklığı binden aldım amına. Uçak sahibi Kamil amına.
Çok mu komik?
Ver M dördü.
Osman seni çizdim ha.
Siktir. Ananı arıyorum.
Amına korum. Kardeşim helikopter. Şöyle boostumuzu döndük arkadaşlar efendim. Lan kulağım sağır oldu bu ses ne amına. Aha. Ha enayi. Bayılttım arkadaşlar enayiyi. Arkadaşın nerede senin? Ya orospu s- Arkadaşlar maalesef gene öldük.
Ahmet.
Amına niye Livik başlattık? Gerizekalı oyun. Çık amına.
Bu ne oğlum amına?
Arkadaşlar yeniden bootcamp'teyiz. Biliyorum beş eldir ölüyoruz. beş mi dört mü üç el mi neyse otuz bir. Elde ölürsek harbi söveceğim de bunlar bana niye yumruk atıyor? Amlar ne yaptım ben size?
Başaramadık abi.
E-okçu Yusuf. E-okçu ne amına? Ana ana ba an konuşamadım. Ama ana ne? Bak D B S'ydir abi. Burada çok güzel bir şekilde adamın götüne D B S soktum amına. Lan ölsene oğlum. Ölsene. Kitim yok, sıçtık. Adam geliyor vallahi orada. Dön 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 dön. Çabuk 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 öleceğiz oğlum, çabuk lan. Şöyle. Ya Allah! Oyuncuyum kardeşim, oyuncuyum. Bot bir dur, gelme gelme bot, gelme gelme. Gel amına kodum gel ya.
Oğlum bota da refleks atmazsın be Zenci. Siktir. Aynen kardeşim, aç kapıyı Aras Kargo.
Bir bitmediniz amına.
Arkadaşlar şurada bir boost dönelim de adam geliyor. Sesini alıyorum şu an. Şöyle boostumuzu döndük. Ya dur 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 dur, sakin ol, sakin ol, dur. Sakin ol kardeşim. Aa, vallahi vurdum. Hadi kardeşim, dünyanın en iyi oyuncusu benim.
Bağırma lan milletin içinde.
Adam var yukarıda. Kardeşim. Selamünaleyküm. Kanka bak vurma, video çekiyorum. Sike. Amına kodumun Victor'u. Nasıl yere yatmış? Yat aşağı. Amına korum oyun. Ya kardeşim dünyanın en iyi oyuncusu benim ya. Aksini iddia eden kör falandır amına. Evet arkadaşlar, bugün de bootcamp'in içinden geçtik. Red Zombie bir sal amına. Arkadaşlar bugün bootcamp'i çok güzel bir şekilde temizledik. Biliyorum dünya uçak ananı sik. Arkadaşlar hele şükür bootcamp'i temizledik. Komik bir şekilde oldu biliyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bir de bildirimi açarsanız arkadaşlar atacağım videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın şu anlık. Görüşmek üzere, bay bay.
Down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving in. Take